Sevginin anlamını unuttururlar yüreklerimize. Şefkat, sadakat haram olmuştur bize.
Haram. Önce kadere sığınırız bin ümitle. Kaderin niyeti bellidir ilk yediğimiz darbede. Kaç dost satmıştır güvenimizi, kaç sevgili terk etmiştir bizi. Saymakla bitmez açılan yaraların izleri.
Bitmez. Duvara yaslar başını, susar kalırsın. Arkadaşa dosta kapalıdır kulakların. Teselli ederiz sanırlar, boş ver takma diyerek. Ama bilmezler ki sen sağırsın, duymazsın. Boş ver kelimesi o kadar yersizdir ki senin için. Yüreğin daralır onlar konuştukça. Susturmak istersin herkesi.
Oh.
Hatırlamamak için kaçmak istersin yabancı ellere.
Yağmurlu bir gecede atarsın kendini sokağa. Kafam biraz demlidir. Kaç bardak içtiğini saymamışsın. Boğazındaki düğüm boğar seni. Nefes alamıyorum sanırsın. Yüreğin iki kaya arasında ezilir. Acını tarif edecek kelime bulamazsın.
Bulamazsın.
Derin bir of çekersin.
Of!
Yüreğinin acısı rüzgara karışır.
Köşede oturan iki kişiye takılır gözlerin. Üzerleri yırtık pırtık, kir içinde. Sarılmışlar birbirlerine, soğukta üşümesinler diye. O an özenirsin o iki sevgiliye. Evin vardır seni bekleyen, sıcak yatağın. Ama sen o iki kişinin yerinde olmak istersin. Hiçbir şeyin olmasa da sevdiğin yanında olsun istersin. Ama boştur yine ümitlerin. Bir sızı daha saplanır yüreğine. Soğuğu, açlığı paylaşamazsın sen kimseyle. Şükretmen gerekeceğini düşünmezsin bile. Sen sevdiğini istersin yanında. Senin istediğin sadece hasretindir o anda.
Neredesin? İsyan edersin kadere, kısmete. Yumruklarsın duvarları içindeki acı dinmeyince. Bir de acılar üst üste binince. Yollardan gelip geçen arabalara dalar gözlerin. At kendini dersin şu arabaların önüne. Bitsin bu acı. Gözünü kırpmadan yapacağına eminsin.
Ölüme saniye kalmıştır ama bir sıcaklık doğar yüreğine. Belki dersin, belki dersin kendi kendine. Belki son kez görürüm onu diye gidemezsin ölüme.
Ölemezsin.
Emanetin vardır bu dünyada.
Ölemiyorum. Seni bu dünyada bırakıp gidemiyorum. Ölüm bir soluk, bir nefes kadar yakın olmuş ensemde.
Bir nefes kadar
Yürekten olsun, gerçekten olsun sevdamızın öyküsü.
yürekli olsun, gerçekten olsun sevdamızın türküsü.